Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ego Story 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız ki en son Ego Story 2'de Romanya ile savaşımız vardı. Bitti neredeyse. Şu an 12. bölümdeyiz. 10 attım. Evet, 12. bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölümde artık Romanya savaşını bitireceğiz. Hiçbir şekilde savaşa girmeyeceğim. Sınırlarımdaki devletlerle ilişki geliştireyim ki hiçbir şekilde savaşa girmeyelim. Şöyle yapacağız. Bir sonraki bölüm Suudi Arabistan. Ondan sonra Mısır savaşları var olacak. Filistin'i işgal etmeyeceğim. Bir saniye. İtalya ne yapıyor? Ekonomi vardır değil mi bu adamlar şimdi? Nüfusta peki? Bizim ama mesela asimilemiz çok az. Baksana. Filistin'i kendimize topraklarımıza gelmesini davet edeceğiz. Ya da şöyle yapacağız. Şey bittikten sonra arkadaşlar, Osmanlı'yı formladıktan sonra Filistin'e bağımsız bir yer açabiliriz. Arkadaşlar bir de ben bir şey düşünüyorum. Ya Çin'in şu bölgesinde buna bir yeni şey Kırgızlarıymış. Doğu Türkistan'la oynayacağım. Ya da Filistin'le oynayacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Doğu Türkistan diyenler abone olsun, Filistin diyenler like atsın, sayımızı bilelim. Bir şey diyeceğim. Hayır, Kuzey Kore Savaşı kaybetmiş. Hemen o bölgeye gidip bir tur atlayamadım arkadaşlar. Ne kadar konuşuyorum ben videolarımda. Bir saniye. Tamam. Mükemmel saldırılarımız oldu. Arkadaşlar videolar izliyorsunuz. Allah razı olsun. Ya like atın, like. Allah için ya. Günah mı? Haram mı? Ne harama el uzatıyorsunuz. Ne bir günah işliyorsunuz. Sevap ya. Sevap sevap. Yani şimdi gerçekten işgal edilmiş topraklarda mı yaşamayı plan? Bir şey Moldova sen de ama bölgeye gelme ben seni kurtarırdım. Ya tam da Transnistria yeri almışlar ya. Transnistria yeri ben ülke yapacaktım ya. Yuh ya, bir türlü işgal edemedik adamları ya. Arkadaşlar ondan sonraki bölüm Ukrayna olacak bu arada. Tekrar bir Rusya savaşı düşünüyorum. Moskova'ya kadar sürecek. Belki hiç gerek de olmaz. Bir de şöyle bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bu bölüm ekonomik yatırımlar. Ülke içi falan. Ufak devletler fethi de yapabilir. Mesela bu bölüm Bosna Hersek'le Yunanistan'ı alırız. Çok hızlı. Baktık videoda zamanımız kalıyor. Moldova'ya bir tane şehrini hediye ettik. Kaç kayıp? 58.000 Romanya. Bir saniye şeyin Bosna Hersek'in barış antlaşmasını bekleyeceğim. Çok güzel. Koskoca adada liman yok ya. Ne saçma iş ya. Sonra hiç koloni yapmadınız mı? Çok iyi, bana uyar. Tamam. Hep niye sövdünüz? Yeter ya. Bu işte ya. İşte bu ya. Ben bunu istiyordum ya. Oh be. Hiç ordularımızı... Bu nasıl oluyor ya? İki tane mi ordularım? Evet, Türk. Bu ordu var ama yok gibi bir şey. Yugoslavya çok fazla böyle hata var. Ne oldu Romanya? Hani çok güçlüydünüz? Sizin topraklarınız varsa bizim de Allah'ımız var. Hadi gidin işinize. Bir tane de Ankara'dan basalım. Metonya'ya teklif göndereceğim. Arkadaşlar burada bir önceki bölümde şey yanlış anlamış olabilirsiniz. Metonya o bağımsız ülkeyi yanlış anlamış olabilirsiniz. İsrail gibi. Ama İsrail tek çizgi arkadaşlar. Bu normalde bazıları İsrail bayrağını öyle çiziyor. İsrail değil. Yok, full Sırplar açmış. Asimile yapamadık ki. Bu bölüm ülkeyi kalkındıracağız. Daha iyi bir ülke. Arkadaşlar Almanya'da için şöyle bir şey yapacağım. Almanya serimizi. Hatırlarsınız ki biz Rusya'yı ihlak ettik. Falan. Çok daha güçlendik. Bu ses neydi? Bir saniye arkadaşlar. Hallettim arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa. Bu hiç güzel olmadı. Bu hiç güzel olmadı. Avusturya. Biz Avusturya'yı Viyana kapılarına itecektik ya. Bu hiç tatlıya bağlanmaz bu konu. Paramız neden bu kadar azaldı?
Ordu tarih et. Ha, ordu bastık. Ordu basmak niye bu kadar bizim ekonomimizi bozdu? Ha. Şu Suudi Arabistan cephesinde biraz ordumuz kalmış. Alalım. Mısır bölgede ordu tutuyor. Bakalım birinin o Suudi Arabistan bize savaş ilan etme oranı çok. Şimdilik ilişki geliştireceğim. Mısır'la da aynen. İran zaten sıkıntı yok. Pakistan güzel. Rusya kötü. Ukrayna geliştirsen. Bu bölüm hızlı ülkemize biraz yatırım yapacağız. Çünkü ülke yatırıma aç. Ülke birazcık yatırım yapsan uçacağım diyor yani. Kuveyt'in 10.000 ekonomisi varmış. Yuh. Diyor. Başka bir şey denmez zaten. Bir de en çok ordu Kuveyt'ten mi çıkıyor? Şaka gibi de şu an en çok ordu alan Anadolu topraklarına bak. Bir de esas topraklara bak. Diğer topraklara. Gürcistan'dan güzel ordu çıkıyor gerçekten. Ama onun dışında hiçbir yerden ordu çıkmıyor. Ya arkadaşlar bölüm bitti neredeyse. Biz hala hiçbir şey yapamadık. Hızlıca Kıbrıs'ı alalım. Kıbrıs adasını. Ardından Yunanistan. İran? Abi ya. İyi ki hiç savaş olmuyor dedim ha. Şom ağzıma tüküreyim ya. Sen o. Ben dedim ki Kuzey Kıbrıs'a saldırırız. Kıbrıs adasını alacağız. İran'la zaten bir olmuşlar. Ya senin ordun var mıdır ki ya? Veret. Biz bu savaşı net kaybettik. Barışalım. Ama intikam alacağım. İntikam alacağım. Finale yakın seni çok kötü yiyeceğim İran. Dua et ki şu an Kıbrıs seferi Yunanistan şeyi yapacağız. Azerbaycan, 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 dallılar. Bölgeye ordu bas. Bölgeye sadece ordu bas. Latakiye bir çıkarma bir saniye. Gidiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne kadar fazla ordu basabiliyoruz. Önemli yerlere bas. En çok nereden çıkıyor buralarda? Şuradan güzel ordumuz çıkıyor gibi. Aa, Anadolu. Anadolu değil buraya. Rus şey. Neden ben İranlara Rus diyesim geliyor?
Püh. Böyle iş mi olur ya? Aa, buranın şey sınırı yok. Çok güzel, şu iki yerden biraz daha ordu basacağım. Azerbaycan. Oo, çok güzel. Tam ittifak olmalılık şu an Azerbaycan'la ilişkilerimiz. Var ya, mükemmel. Ötesi. İran'da benim dayamın ötesi diyecek, şimdi az kaldı. Bir saniye arkadaşlar. Bölgeye ordu. Bölgede ordu çok az ama. Iraklar yaşıyor zaten burada genelde. Bir şey fark et. Abi. Biz iyi ki bizim ülkede isyan çıkmıyor, ona şükredelim biz. Ülkede isyan çıkmıyor, ona şükredelim. Ne Balkan'da asimile var, ne Mezopotamya'da asimile var. Biz zaten ülke yenilmiş bir ülke ya. Öyle iş mi olur? Oraya bir şey lazım ya. Çok kötü yeniliyoruz. Çok kötü hem de. Ben size yapacağımı bilirim. Durun. Size yapacağım biliyorum. Ordu nerede? Onu da bilmiyorum. 5000'lik. Burayı zaten içinden geçtiler. Şimdi bu İran büyük ihtimal buradaki isyancılara para veriyordur. Devam ediyoruz. Of of. Şimdi şöyle bir şey yapmak zorundayım. Buraya bir Suriye. Oldu canım. Tüm toprakları vereyim. Ufak. Latakiye. Bir vasalı serbest bırak. Neden böyle bir şey yapıyorum? İsyancılara karşı. Hani bir devletleri olsun ki bana saldırmasınlar. Irak'ı nereye açalım? Şuraya açalım. O şehir fokus muymuş? Tamam. Vergi alma. Zaten Filistin'i almadık. Şuraya bir tane açmak zorundayız İsrail. Romanya'ya da yapalım. Şuraya bir tane, zaten gerisinin bir isyan çıkaracağını düşünmüyorum.
Şuraya koyalım. Bir şey size yeter de artar. Tamam. Tamam, saldırıya gelebilecek herhangi bir saldırıyı engellemiş olduk. Çıkabilecek herhangi bir... O Azerbaycan ordularına bak. Sigma sigma geliyorlar. <laughs> İşte bu. Kaç 3000'e yakın birlikle girdik. 2000 ordularını çok rahat mağlup ettik ve ne kadar kayıp verdik? 3200'ün yarısını vermişiz. 1175'in hepsini vermişiz. Bismillah. Ne oluyor dışarıda? Arkadaşlar dışarıda olaylar dönüyor. Ben evde video çekiyorum. Oh. Azerbaycan acaba istesek bize askeri yaşam verir mi? Sen Tehran'a yürü. Arkadaşlar ben Tehran Türkçesini unuttum. Nasıl okunuyor? Bir tane kredi az çünkü biz bir turdaki parayı ne yapabiliriz? Hiçbir şey olmaz o bir tur para ya. Kuveyt'ten basalım. Ana buraları hep İran'a verdik değil mi biz? Vasala güvenilmez ya. Bu Suriye, Irak, Romanya, İsrail'le bir bağımsızlaşsa Davud'undan yenmez. Hala paramız var, çok güzel. Az önceki aldığımız para hala elimizde duruyor. Çok güzel. Çok iyi ya. Tamam tamam. Bitti. Azerbaycan'da Güney Azerbaycan'a, işte Türkmenistan'a. Bizim ilişkilerimizin iyi olduğu Türk devleti Azerbaycan. Bir tek başka bizim. Azerbaycan Özbekistan'la, o yüzden Özbekistan Azerbaycan ittifakı kurabiliriz de. Özbekistan Azerbaycan ittifakı da bir kere denedim, başıma gelenler o kalmadı. Gelmeyen kalmadı. Arkadaşlar ben bir yere şey kurdum. Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan ittifakıydık. İşte en ufak şekilde Turan'dık. Ben Azerbaycan'ı kurtardım falan. Çok fazla olay döndü. Sonra Pakistan'ın bir vasalı vardı. Özbekistan bu Pakistan'ın vasalını alıyor. Ve kendi vasalı yapıyor. Özbekistan'ın vasalı Azerbaycan'a savaş ilan edince savaş burada patlak veriyor. Aslında şimdi Özbekistan, Türkiye, Azerbaycan ittifakına Pakistan'ı alabiliyoruz.
Ona savaş ilan edince Özbekistan'da Azerbaycan'a savaş ilan ediyor. Tüm ittifak dağılıyor. Ben de ittifak dağılınca şeyi almak istiyorum. Bu şey topraklarını. Pers topraklarını. İran topraklarını. Alınca da ne ittifak kalıyor ne ülkelere. Çin'le bile savaşıyoruz arkadaşlar. Boş boş kalıyor ama öyle. Şu İran savaşı biterse videoyu bitireceğiz. Maşallah çok güzel ekonomi yaptık gerçekten. Bir tane mi yaptık ekonomik yatırım Kuveyt'e? İşte çok güzel ekonomik yatırım yaptık. Sonra neden İtalya Türkiye'den güçlü? Olur. Herkes sadece bize savaş ilan ediyor ya. Ben orada bakınca savaş ilan etme aletine mi benziyorum? Bok torbasına mı benziyorum? Bu 851 ordu ne yapıyor? Aklını mı deniyor kardeşim? Oraya onu ben gönderdim değil mi? Şimdi bakalım. Şeyler. Huzursuzluk. İttifaklara bakalım. Önemli büyük bir ittifak kurulmamış. Lüksemburg Cebeli Tarık İttifakı. Falan falan. Huzursuzluğun adı ne oluyor? Bükreş. Monarşiye geçince biz imparatorluk oluyoruz değil mi? Osmanlı İmparatorluğu. Heh, eyalet bulamadım. Niye öyle? Video boş boşuna kaynadı gitti ya. Heh. Tehran'da düştü. Azerbaycan bize askeri erişim istiyor. Tabii ki de vereceğiz. İslam müttefiğine askeri erişim vermez mi? Bu bölüm Azerbaycan ittifakını kuracağız. Yine video 17 dakika oldu. Bir tek bir tane en uzun videom var. 17 dakika. O da Almanya videomdu. Videoyu hala bitiremedim. 18. dakikadayız. Tamam bitti. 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 Vallahi bitti. Yeminle bitti. Seni artık vasallaştıracağım. Tüm topraklarımı himayem altına katacağım. 35 yıldız mı istiyorsun? Yani bir şeyle vasallaştırırım. Sonra. Tamam. Çok güzel Azerbaycan sen de barış. Çok güzel Azerbaycan ittifak. Neden Azerbaycan? Neden? Videoyu dur. Videonun oyunumuzu kaydedelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir atalım teklif. Kabul etmedik.